Burada fissura mediana anterior var. Pyramis bulbi var. Sulcus anterolateralis'ten ya da preolivaris'ten nervus hypoglossi direkt 12 değil, 12.
12. 12.
Kraniyal sinir. Şuradan oliva. Şurada sulcus retroolivaris'ten şuradan 9, 10, 11, 11'in pars cranialis'i, pars spinalis'i. Şuradan sulcus bulbopontinus'tan en medialde 6, daha sonra 7 ve 8. Kraniyal sinirler çıkıyor. Şurada sulcus basilaris var. Daha sonra şurada nervus trigeminus bulunuyor.
Hı hı.
Şurada fossa interpediculare'den 3. Kraniyal sinir çıkıyor.
Aynen.
Bırak sen.
Kurus.
Şurada corpus mamillaleler.
Hı hı.
Şurada crus cerebriler.
Evet.
Daha sonra şuraya bakacak olursak lateral yüzü. Neyi vardı? Pedunculus cerebelli medius, cerebellaris medius.
Cerebellaris medius. Hı hı.
Superior kısmına Superior nerede?
Dur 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 dur.
Trochlearis'i göster.
Dur dur.
Ha tamam, dur. Şuradan da arkadan nervus trochlearis çıkıyor.
Hı hı.
Şurada arka yüzdeyiz şu anda. Colliculus superior, colliculus inferior.
Epifiz bezi o.
Glandula pinealis.
Hı hı.
Şurada sulcus medianus.
Posterior.
Medianus'un hemen yanında sağında solunda eminentia medialisler var.
Sağında solunda eminentia. Onu sınırlayanlar sulcus limitans.
Şurada sınırlayanlar sulcus limitans. Başka hani şurası da pedunculus cerebelli medius mu?
Tutayım mı? Kanka o tüm boşaltı.
Cerebellaris medius.
Superior diyebilirsin.
Ha, superior.
Evet.
Pedunculus cerebellaris superior.
Evet. Şurası obex kısmı, alt kapanan kısmı.
Şurada aynen. Aynen. Şöyle kapanan şurada tam şu kapanma yerinde obex
Aynen obex.
Şurada tam tersi zıttı da velum medullare superior.
var. Şurası.
Velum medullare superior.
Aynen.
Obex'in tam zıttı.
Oradan da dördüncü kraniyal sinir zaten çapraz yapıyor. Şili var.
Hı hı.
Tuber cuneatus var.
Tuberculum. Evet.
Tuberculum ya da.
Hı hı.
Onlar da zaten fasciculus gracilis cuneatus. Gracilis içte, cuneatus dışta.
Tamam.
Yekta selam.
Şeyi de söylesene.
Dur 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 dur.
Dur tamam.
Pons.
Şu gördüğümüz yer fornix.
Evet.
Şurada sulcus neydi?
Terminalis.
Sulcus terminalis.
Sulcus terminalis.
İçinde vena thalamostriata bulunuyor.
Hı hı.
Şurası talamus. Şöyle komple. Talamusun arka kısmı pulvinar thalami. Şöyle alt tarafa doğru corpus geniculatum laterale, corpus geniculatum mediale.
Corpus geniculatum lateral. Hı hı.
Şurada neydi bunun adı?
Glandula.
Yok yok. Glandula pinealis uzantısı zaten.
Stria medullaris mi?
Stria medullaris thalami.
Stria medullare thalami. Evet.
Şurada adhesio interthalamica var.
Evet. Sulcus hypoglossus.
Şurada sulcus
Şey, ne glossus ya?
Evet. Hipotalamus.
Hipotalamus.
sulcus neydi?
Hipotalamika mı?
Hipotalamica, sulcus subthalamica vardı.
Hı hı. Tamam.
Daha sonra şurada foramen interventriculare var.
Foramen interventriculare. Hı hı.
Daha sonra bir durdur.
Başlat.
Başla. Şu ön yüzde lamina terminalis.
Evet.
Onun şu üst tarafa doğru commissura anterior.
Commissura
Şurada chiasma opticum var. Şu arka tarafta da commissura posterior bulunuyor. Şuraya da corpus mamillare dedik. Tamam. Şurası ön taraf. Anatomik olarak. Şurada nucleus caudatus'un caput nuclei caudati, corpus nuclei caudati, cauda nucleus caudatus var.
Bir de
Şurada lobus insula var. Bu lobus insula'nın içinde arteria cerebri media. Şöyle bakacak olursak arteria cerebri media, arteria cerebri anterior, arteria carotis interna. Daha sonra ne var? Şurada arkada tectum mesencephali, önde tegmentum mesencephali. Tamam.
Dur.
Şurada komple şöyle plexus choroideus bulunuyor. Şu yapı plexus choroideus.
Septum pellucidum.
Septum pellucidum, fornix var dedik.
Evet.
Vena cerebri magna, Galen veni.
Evet. Ya da Galen veni. Aynen.
Şurada vena
Stria medullaris thalamica.
Stria medullaris thalami var.
Tamam.
Tamam. Aqueductus cerebri. Şurada ventriculus quartus.
Arbor vitae beyaz alan.
Aynen. Beyaz yapılarda arbor vitae.
Onda
Şurası da tonsilla.
Tonsilla cerebelli.
Aynen.